Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
Çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Hamdolsun. Siz nasılsınız?
İyi olmayı isteyecek kadar iyiyim. Sizinle görüşmek isterim.
Abi şu an pek müsait değilim ya. Sonra konuşalım mı? Biraz yoğunluk var.
Hayrola? Sizi huzursuz edecek bir şey mi yaptım?
Ha yok yok. Ya yeni oyun çıkardık biliyorsun Makara diye. İşte onunla uğraşıyoruz. Reklam videosu tanıtım falan.
Münasebetsizlik ettim. Kusuruma bakmayın. Görüştüğümüzde bir şey demeyince siz. Bir isteğiniz, bir arzunuz var mı yapabileceğimiz bir şey? Hemen halledelim.
Çok teşekkürler. Düşünmen yeter. Biz toparlıyoruz ya her şeyi. Ya şu sıralarda çok birlikte buluşup oyun oynayamadık. Kusura bakma lütfen.
Estağfurullah, estağfurullah. Siz hiç orayı düşünmeyin. Hayırlı günler.
Hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.